Herkese selamlar. on iki günlük Fransa İsviçre turumuz artık bugün itibariyle başlıyor. Havaalanına geldik şimdi. Pasaport kontrollerine geçtik. Artık beklemeye geçiyoruz. Şu an için bir rötar görünmüyor ama hava koşulları biraz sıkıntı olduğu için her an rötar olabilir. Ama şu an herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Detaylarda devam edeceğiz. Evet, yaklaşık dört buçuk saatlik yolun sonunda Charles de Gaulle Havalimanı'na geldik. Buradan aktarma yaparak otelimize geçeceğiz. Bununla alakalı bilgileri de biraz sonra ben size vereceğim. Şu anda e, havalimanı gerçekten çok boş bir havalimanı. Paris'in merkezindeki havalimanı değil. E, yaklaşık otuz kilometre uzaklıkta, şehir merkezine uzaklıkta bir havalimanına geldik. Biraz sonra otobüsümüze bineceğiz ve aktarmamızı yapacağız. Detaylı bilgileri biraz sonra vereceğim. E, pasaport kontrolünde biraz fazla sıra bekledik. Hepsinin detaylı bilgisini biraz sonra vereceğim. Evet, metrodan çıktık. Artık Paris'e geldiğimizi hissetmeye başladık. Şöyle göstereyim ben. Güzel bir caddedeyiz şu anda. Otelimiz de buraya yaklaşık bir dakikalık bir mesafede valizlerle birlikte geçeceğiz. Otelin oradan da zaten yine tekrar size gerekli bilgiyi vereceğim. Ama inanılmaz soğuk. Açıkçası sizin yerinizde olsam bu mevsimde buraya gelmem. <laughs> Burası bu mevsimde hiçbir şekilde çekilir bir yer değil gibi. Şu anda sıcaklık iki derece. Yolda giderken etrafta hep karlar vardı. Hava şu an güzel ama şöyle göstereyim. Hava şu an güzel ama çok soğuk. Bizim için önemli olan otelin, odanın temizliği. Şöyle göstereyim. Bir kahve makinesini koymuşlar. Yanında kahvesi var. Özel eşyalarını koyabileceğiniz yer var. Biz birkaç eşyamızı zaten buraya koyduk. Şöyle göstereyim. Güzel bir yatak var. Fena değil. Şöyle bir hatta boyası da koymuşlar. Şöyle bir başka ayna da var. Şöyle bir masa var. Burada önemli olan, bizim için önemli olan şehir merkezine yakın olması, temizliği. Biz yorumlarda baktığımız zaman gerçekten çok güzel yorumlar vardı. O yüzden biz burayı tercih ettik ve şu anda açıkçası da memnunum. Şöyle göstereyim. Tarihi bir bina. Ama e, dediğim gibi zaten bizim için şu anda önemli olan yorumları. Eğer siz de Paris'e gelecek olursanız burayı kesinlikle düşünebilirsiniz. Albion Otel. Biz şu an için memnunuz. Tabii ki üçüncü günün sonunda da zaten değerlendirmesini yapacağız. Evet, şimdi dışarı çıktım. Bir markete varacağım. Ee, hem de etrafı ge- gezmiş oluyorum. Şöyle kaldığımız otelin caddesi. Burada meşhur Fransız market Carrefour var. Fiyatları uygun. Ona da mutlaka bakacağız, inceleyeceğiz. Fiyat karşılaştırması da yaparız. Yani şu anda ilk otobüs ve metro serüvenimiz biraz tedirgin geçmesine rağmen şu anda burası Paris'in merkezi gayet güzel. Şu anda şöyle güvenlik de var. Herhangi bir, yani güvenlik konusunda bu caddede herhangi bir sorun yok. Güzel bir cadde burası. Benim ilk bakışta açıkçası hoşuma gitti. Fransız havasını veriyor. Şöyle ben biraz dediğim gibi gezmek istiyorum. Caddeleri size göstermek istiyorum. Şöyle.
Güzel bir muhit diye şu anda otelimiz. Dediğim gibi otelde de söylediğim gibi benim için mühim olan e, yorumlardan gelen tepkilerdi. Zaten otelde zaman geçirmeyeceğiz. Sonuçta turizm yerine, yani e, yazlık turizm yerine tatile gelmiyoruz. O yüzden bizim için e, havuz mavuz önemli değil. Odanın temizliği ve yorumlar önemliydi. Şu anda odadan ilk izlenimimiz de güzel. Şu anda caddeyi geziyoruz. Markete girdiğimiz zaman da devam edeceğiz çekime. Mesela Oreo'lar şöyle büyük paket, altılı paket şu anda üç seksen beş euroya satılıyor. Şöyle baktığımız zaman ee, kurabiyeler var. iki euroya, iki yirmi iki euroya. Güzel kurabiyeler var. E, fiyatlar Türkiye'ye göre gerçekten çok ucuz. Bakın böyle kocaman bir kek iki yetmiş iki. Şöyle göstereyim. Çikolatalar baktığımız zaman böyle bir çikolata paketi sekiz euro. Çocukların e, çok sevdiği bu e, şekerleme şu anda iki yirmi iki euroya satılıyor. Daha başka ürünler var. Bakın Kinder çikolataları şu an beş euro. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani benim açımdan açıkçası biraz fazla uygun geldi. Bakın şöyle Milka çikolatalar, kurabiyeler, fiyatlarını görüyorsunuz. Evet. Ee, beklediğimden daha da ucuz diyebilirim şu anda. Gelmeden önce bazı araştırmalar yapmıştım ama yani beklediğimden daha da şu anda ucuz geldi. Şöyle bakın. Mesela burada bebek bezleri bakın sekiz euro. Tabii yirmi euroya da var. on beş euroya da var. Büyüklerinden yirmi altı euroya olan da var. Şöyle baktığımız zaman bakın şöyle fiyatlar dokuz kırk beş, hatta dört kırk yedi euroya dahi bebek bezleri. Türkiye'de bayıldığımız şu çikolatalardan hatırlıyor musunuz? Fiyat on beş doksan euro. Birçok güzel çikolata var. Ve ortalama iki euro ile dört euro arası değişiyor. Şöyle göstereyim fiyatları. Cipsler öyle. Mesela bakın bu cips yetmiş beş euro. Bakın bu iki on yedi, iki yirmi beş. Ortalama bu bantlarda fiyatlar geziyor. Evet, sebzeler ortalama iki euro ile beş euro arasında değişiyor fiyatları. Meyve, meyve reyonuna geçmek istiyorum. Meyveler dört yirmi dokuza var.
Armut. Mesela armutlar dört yirmi dokuz. Elmalar dört. Şöyle görüyorsunuz. Başka bir sınıf elma o beş. Değişik bir elma. Pomme Kanada diyor. Ee, üç altmış beş euro. Yani fiyatlar e, açıkçası e, gerçekten de uygun fiyatlar var. Benim beklenenden daha uygun fiyatlar diyebiliriz. Şöyle Carrefour'da ve her şeyden de var. Yani yok yok derler ya. Ha işte bildiğimiz Türkiye'deki ceviz. Kilosu altı euro. Mesela kivi. Kivi kilosu, evet bu biraz yamuk olmuş. Kilosu bir buçuk euro. Evet, siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama acı elması diyen var, yer elması diyen var. Ee, bunun fiyatı da şu anda bir yirmi dokuz euro. Erik bildiğimiz bizim Türkiye'deki eriklerden. Şu anda üç kırk dokuz, evet üç kırk dokuz euro kilogramı. Evet, avokado. Bakalım Brezilya avokadosuymuş. Şöyle göstereyim. Bu şu anda üç altmış euro. Nara bakıyoruz. Nar üç elli dokuz, üç altmış euro. Ha, kestane, evet kestane sezonu geldi. Kestane şu anda on euro. Fındık. Evet, Fransa fındığı. Evet, hepsinden de var. Fransa fındığı da var. Ee, İtalyan fındığı da var. Hindistan cevizi. Bakın. Her meyveden şu anda mevcut ve fiyatlar gerçekten oldukça ucuz. Muz şu anda evet Türkiye'de kaç farklı farklı gösteriyor ama şu an Türkiye'de bir doksan dokuz. Mandalina İspanya'dan gelmiş ve dört eurodan satılıyor. Portakal dört euro. Afrika'dan gelenler iki tanesi Afrika'dan şu anda. Narenciye gibi ve bir euro bile değil, doksan dokuz euro. Limon, İspanya'dan gelen limon bir kırk dokuz eurodan satılıyor. Evet, sizin düşüncelerinizi siz de yazarsanız e, memnun olurum. Her türlü sebze meyve burada mevcut. Bakın. Olmuş mu bakıyoruz. Yani yetiştirildiği zaman biraz daha bir şey olması gerekiyor. Tabii Türkiye'deki kadar şey değil. Sulu değil. Çok dokunmamızı istemiyorlar. Domateslere bakıyorum.
Fransa e, domatesi şu anda iki euro. Evet, Pringles iki yirmi sekiz euro. iki on altı. Evet, en düşük fiyatlısını bir kırk dokuz gördüm. En yüksek olan da şu anda bakıyorum en yüksek üç sıfır dokuz var. Evet, kuru yemişlerin fiyatlarını da şöyle hızlı bir şekilde geçirmek istiyorum. Mesela bakın karışık. Şu anda beş on üç. beş yetmiş beşe var. Soslu fıstıklardan bir altmış beş olanlar var. Antep fıstığı beş kırk beş. Evet, görüyorsunuz yani fiyatlar açıkçası benim beklediğimden çok çok daha uygun geldi. Şöyle paketli cevizler de var. Hani böyle çikolata aldık. Ee, atıştırmalık tatlı ihtiyacımızı gidermesi için. Bunun yanında çok güzel şöyle bir çikolatalı çilekli kızım yesin diye aldım. Böyle bir kurabiye diyebiliriz, kek diyebiliriz. Tam içini açmadan bilemiyorum. Böyle bir şey var. Tabii ki Oreo'muz var. Şöyle onu göstereyim. Oreo. Oreo'muz var. Ve uçakta almadıkları için bir tane de saç spreyi aldım. Şöyle onu da göstereyim. Buna toplam harcadım. Şöyle burada yazıyor. Burada toplam on euro bir harcamam var. Evet, Carrefour'da e, alışverişe daldık biraz ve hava karardı. Bugün ikindine doğru indim, e, havalimanına geldiğimiz için çok fazla bugün bir, e, bir yere gezme şansımız yok. Biz de şimdi yemek yemeye geçiyoruz. Ama ben size kısaca birkaç bilgiden bahsetmek istiyorum Paris'le alakalı. Tabii insanların aklına Paris dendiği zaman ilk başta gelen şey e, aşıklar şehridir. Ama Paris sadece bununla e, kalan bir şehir değildir. E, Paris'le alakalı yaklaşık on tane ilginç bilgi vereceğim ben size. Birincisi e, Eyfel Kulesi ile alakalı. Şimdi şöyle söyleyeyim, bin sekiz yüz seksen yedi yılında kitabın bu projesini hayata geçireceği zaman elbette bunu bir dilekçeyle e, hükümete sundu. Ve ilk başta açıkçası insanlar böyle bir yapının e, şehrin tam ortasında bir baca gibi duracağını ve bunun gülünç olacağını söylediği için pek yapmak istemedi. Pek bu fikre sıcak bakmadı. Biliyorsunuz Fransız devrimi bu topraklarda gerçekleşti ve ana madde olarak da eşitlik, özgürlük ve kardeşlik sloganları atılıyordu. Ama nedense ki bu özgürlük kadınların pantolon giymesini önünü açmıyordu.
Yıllar boyunca kadınlar pantolon giyebilmek için polislerin izin alması gerekiyordu. Ki bu iki bin on üç yılında hükümet bunun e, yasal şekilde önünü açana kadar bu şekilde devam etti resmi olarak. Mesela e, Paris'te dur işareti yok. İnsanlar tamamen kendileri buna ayak uyduruyorlar. Mesela bir kavşağa geldiğiniz zaman önce sağdakiler geçiyor. Ondan sonra e, ilerliyor. Ha, illa araba kullanmak zorunda değilsiniz. Çok güzel bisiklet süren, sürüle, sürülebilecek alanlar mevcut. Bu arada inanılmaz soğuk. O yüzden çok fazla <laughs> cümle kuramıyorum açıkçası. Bu kadar soğuk beklemiyordum. Geldiğimiz yerde sıcaklık on dokuz dereceydi. Burada şu anda sanırım eksilerin altında. E, o yüzden e, açıkçası ağzım biraz kilitlenmeye başladı. Bunun yanında International Market var burada. Ve yıllık dokuz milyon civarında insan burayı ziyaret ediyor. Ve inanılmaz derecede büyük bir devasa bir alana sahip. Hatta Monaco, yani Fransa'nın içindeki Monaco toprağından daha fazla alana sahip. Evet, biz genelde yurt dışına çıktığımız zaman İtalyan restoranlarını tercih ediyoruz. Ee, çok fazla risk almamaya çalışıyoruz ama şimdi bir tane pizzacıya gideceğiz. Yorumlardan bakarak burayı tercih ettik. Genelde hep yorumlara bakarak tercih ediyoruz yurt dışında. Bakalım burada neyle karşılaşacağız? Çünkü rezervasyonsuz bir şekilde kimse almıyor. Bir de şansımızı deneyeceğiz. Girmeye çalışacağız. Şimdi restorana giderken biraz etrafını görmenizi istiyorum. Ve bir yandan da ben size birkaç bilgi daha vereyim. Paris'in en önemli noktalarından bir tanesi de inanılmaz bir yeraltı tüneli mevcut. Ürkütücü olayları seven insanlar için bu gerçekten de güzel bir bilgi. Yaklaşık üç yüz yirmi iki kilometre uzunluğunda tüneller var ve bu tüneller tamamen kafatası ve kemik imparatorluğu olarak geçiyor. Ve buraya gir-, gire-, giren kişiler açıkçası biraz güçlü yap-, bir yapıya sahip olması gerekiyor. Şöyle görüyorsunuz şu anda burada yerel saate göre bakıyorum sekize çeyrek var. Ama bayağı hareketli ve gerçekten inanılmaz soğuk, inanılmaz. Yani konuşurken zorlanıyorum. Burayı İzmir Bornova'da öğrencilerin mesken tuttuğu yerleri biraz benzettim açıkçası. Şöyle her tarafı görmenizi istiyorum. Tamamen tarihi yapı korunarak oluşturulmuş bir şehir Paris. Şöyle şöyle görmenizi isterim. Bakın etrafta hiçbir yerde bir dur işareti yok. Tamamen sağdan gelenlerin öncelik alabileceği bir trafik sistemi oluşturmuşlar. Bu arada konumdan yemek yiyeceğimiz yerin yanına geldik ama bulmaya çalışıyoruz. Bakalım bu akşam yemeğimizi nerede yiyeceğiz? Şöyle görüyorsunuz. Ka-, karşıya geçmek için birçok yerde yaya geçitleri var. İnsanlar bu konuda çok ciddi bir önem veriyor.
Biraz önce mesela Carrefour'a giderken sokak ortasında bir tane güvenlik görevlisi gibi, yani polisler güvenlik görevlisi gibi biri vardı. O, o kişi trafiğe yön vermeye çalışan insanların biriydi. Evet, şimdi Paris'in yine tarihsel meydanlarından birindeyiz. Ufak tefek de olsa korna sesleri burada var diğer Avrupa ülkelerine göre. Biraz önce bayağı vardı. Şimdi siz duymuyorsunuz ama kamerayı açana kadar biraz gitti. Şöyle görüyorsunuz, burada yine çalışma var. Yani Türkiye'de olan e, çevre çalışmaları sadece Türkiye'de değil her yerde var, bilginiz olsun arkadaşlar. Kendi ülkemizi eleştirirken de <laughs> ya şöyle etrafını koruma bile koymamışlar. Pislik görünüyor bakın. Şu anda pislikler ortalıkta atılı. Evet. Görüyorsunuz. Bir şu caddeyi göstermek istiyorum ben size. Burada otobüsler bekliyor. Burası da bana Ankara'yı hatırlattı. Soğuk, ayaz bir günde otobüs bekler gibi. Evet, trafik bayağı hareketli, insanlar hareketli. Soğuk olmasına rağmen kimse içeride beklemiyor. Evet, bir tane kağıt toplayıcısı aracını park etmiş. Büyük marketler var, her tarafta var. Sıkışık trafiği görüyorsunuz. Abi aklınız varsa buraya bu <laughs> mevsimde sakın gelmeyin, çok soğuk. Evet, çok güzel görseller var, çok güzel görüntüler var. Ama inanılmaz soğuk ya. Tavsiye etmiyorum <laughs> yani bu Kasım ayında. En geç Ekim, Ekim içerisinde gelin. Veyahut da Nisan'dan sonra gelin. Yani şu anda inanılmaz bir soğuk var gerçekten. Ama burada her yer tarih kokuyor. Binalar, her şey tamamen tarihi. Altında tabii dükkanlar açılmış, modern dükkanlar var ama binalar tarihi. Onu söyleyeyim. Şöyle karşı trafik yine hala buraya kadar uzanıyor. Şimdi az kaldı yemek yemeye varacağımız yer. Rezervasyonumuzu yaptık bu sefer. Risk atmak istemedim açıkçası. Yoksa aç kalacağız. Bakalım bulabilecek miyiz? Fiyatlar nasıl olacak? Göreceğiz. Yorumlarda çok iyi yorumlar var. Hem Türk misafirlerden hem de normal yabancı misafirlerden de güzel yorumlar gelmiş. Biz de tercih edeceğiz bakalım. Lezzetle birlikte deneyimleyeceğiz. Ne kadar fatura gelecek göreceğiz. Evet, şu anda yemek yiyeceğimiz yere geldik.
Normalde rezervasyonsuz yap- yapamıyorlarmış. Şu an inanılmaz soğuk, konuşamıyorum bile. Ee, rezervasyon olmadan almıyorlarmış. Bizim de saat dokuzda bir boşluk bulmuştuk ama en azından ee, bizi şu anlık içeriye e, olmasa da dışarıya aldılar. Etrafımız şöyle kapalı ama inanılmaz soğuk. Şimdi yemekleri sipariş edeceğiz. Daha sonra tekrardan birlikte inceleyeceğiz. Yemek ne, siparişlerimize bakacağız. Evet, yemeklerimiz geldi. Hemen göstereceğim. Evet, burada ünlü olan trüf peynirli makarnasını deneyeceğiz ve margarit pizzasını deneyeceğiz. Şöyle görüyorsunuz. Ve çok da güzel görünüyor açıkçası. İştahımızı açtı. Ben hemen bir tadına bakacağım. Şöyle. Buradan artık e, lezzetleri tatmaya başlıyoruz. Sizinle birlikte anlık tatmak istiyorum. Geçen sene İtalya'da yediğim zaman açıkçası beğenmemiştim. Ama burada bakalım nasıl olacak. Biraz fazla sarımsak tadı var. Ama yalan değil, İtalya'dakinden daha güzel. Evet, yemeğimizi yedik ve restorandan ayrıldık. Şimdi çok aşırı soğuk olduğu için hızlı bir şekilde hemen otelimize dönüyoruz. Pizza ve makarnaya otuz üç euro verdik. Ama yine beklediğimden yine daha az geldi. Çünkü dünyanın en pahalı restoranları şu anda Paris'te olduğu söyleniyor. Şimdi otelimize gidiyoruz. Yarın güzel bir gün geçireceğiz. Paris'i en güzel şekilde gezeceğiz. Bugün çünkü ikindine doğru gelmiştik Paris'e. Kısa da olsa bir gezi yaptık. Ve şu anda otele gidiyoruz.